Evleniyorlarmış. Canım gibi sevdiğim biricik kardeşim mutlu bir yuva kuruyormuş.
İçme artık, yeter.
Bırak içeyim. Bunca acıya ancak böyle katlanabilirim. Kardeşimin bembeyaz gelinliği benim simsiyah kefenim oldu. Olsun. Yeter ki o mutlu olsun. Son bir kez evine gitmek, son bir kez ona mutluluk dilemek istiyorum.
O kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki çocuklar, anlatamam.
Ah, darısı başımıza.
İnşallah! Eniştemiz o kadar yakışıklı mı onu anlat sen. Yakışıklı olmasa dünyam bu kadar şaşar mıydı? <laughs> Alo, buyurun.
Hazır mısın canım? En geç yarım saat sonra almaya geliyorum seni.
Evinin önünden geçtim dün gece. Seni son bir defa görmek istedim. Ayrılıp gitmeden ben buralardan sesini son defa duymak istedim. Evinin
Ay, gelinliğine de bayıldım şekerim.
Bana kalırsa gelin değil, peri kız oldun sen.
Doğru.
Mine.
görmek istedim. Ayrılıp gitmeden ben buralardan sesini son defa
Bizi yalnız bırakın çocuklar. Hangi yüzle geldin buraya?
Seni son bir kez gelinliğinle görmek istedim. Son bir kez mutluluk dilemek istedim sana.
Senin gibi bir ablam yok benim. Yalvarırım git buradan, defol!
Mine!
Karanlık dünyanla bembeyaz gelinliğimi kirletme.
Kardeşim!
Kardeşim deme bana! İğreniyorum senden!
kaderime küsüp ölmek istedim.
Yazık! Senin için yaptıklarıma değmezmişsin.
Pencereler örtü, odam karanlıktı, ışıklar
Gerçekte her fedakarlığı senin mutlu olman için yaptım. Yalan söyledim sana. Gerçekte evleneceğin adam beni sevmiş, benimle evlenmek istemişti. Dünyamı senin mutlu olman için kararttım. Ama pişman değilim. Gene de kardeşimsin, canımsın. Mutlu olmanı isterim senin.
Öpme beni, defol!
Yalan! Yalan!
Yalan söylüyorsun!
Dünyanın en güzel gelini hazır mı acaba? Ha?
Hazırım.
Neden ağlıyorsun sen?
Ne oldu biliyor musun?
Biliyorum ve anlıyorum galiba. Heyecan, heyecan, heyecan ha?
Beni dinlersen...
Hayır, dinleyemem. Misafirler nikah dairesinde bizi bekliyorlar. Hadi bakalım. Hadi çocuklar.
Ben seni son defa göremeyince orada canıma kıymak istedim. Canlandı gözümde eski anılar. Maziye yeniden dönmek istedim. Ben seni son defa göremeyince orada canıma kıymak istedim.
Yine mi hüzün?